Ya ben bir şey yapacaktım ya, ne yapacaktım? Unuttum. Bu değerler kim ya? Bakayım. Siz kimsiniz? Biz Mehmet Usta'nın şehrine değil, gelen işçileriz. Bu şehirde kalmayı planlıyoruz. Bu şehrin sahibi ne bizi götürebilir misin? Tamam. Gelin. Utta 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 utta. Burada arabayı bir atayım. Tekne var. Deniz var. Tamam. Tatin. Geldik. Ben onu. Utta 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 utta. Tamam. Tamam. Utta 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 utta. Utta. Utta utta utta. Utta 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 utta. Ne yapıyorum be ya? Çok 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 çok. Çok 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 çok. Uç. Ha, tamam geldik. Ben Mehmet Usta'nın yanına geleyim. Siz burada durun. Tamam durak biz. Biz burada durak. <laughs> Mehmet Usta! Ne oldu civciv? Şehrimize yeni gelecekler var. Tamam. O ça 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 ça. Ça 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 ça. Bunlar bunlar gelmek istiyor. Ha, tamam. Ben bundan ekip başkanı olarak burada yaşamak istiyoruz. İzin var mı? Var. Tamam. Deyin arkadaşlar. Biz geçelim. Heh, bir de Mehmet Usta. Ne oldu civciv? Bugün başkanlık seçimlerini yapacaktık. Evet. Tamam, ben onlara ayarladım. Bir de senin şehrine iki üç tane asker göndereceğim. Tamam. Ne için Mehmet Usta? Güvenliği için. Tamam. Tamam. Askerler! Askerler. Ne oldu Mehmet Usta bağırıyor. Ne oldu? Bir tane Ne oldu Mehmet Usta? Birkaç tane asker civcivin olduğu yere gidecek. Oranın güvenliği için. Tamam, ben arkadaşlara haber ederim. Tartın lan tartın tartın. E, ne oluyor? Birkaç tane asker civcivin yaşadığı yere gidecek. Neden? Çünkü civcivin ve oradaki yaşayanların sağlığı güvenliği için. Tamam. Tamam. Annemiz gideceğiz.
Oylama yapalım. Sen, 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 sen. Bir de ben. Tamam. Biz gideriz. <laughs> Anam. <laughs> Biz değiliz ya. Biz şurada yatalım. Burada da, burada da, burada da. Tamam. Ah, hadi siz gidin. Tamam mı? Bir de civciv. Efendim Mehmet Usta. Şu bir tane kaplumbağa var ya, onu da çağır. Başlarına seçimleri yapacağız. Oy versin. Tamam Mehmet Usta. Hadi gelin ya. Lan. Tekne orada. Hop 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 hop. Gelin. Dur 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 dur. Dur dur dur. Dur dur. Tamam geldik, dur ben çalayım. Siz de dur. Sizi bırakayım. Siz bırakmayayım. Kaplumbağa, kaplumbağa. Ne oldu? Mehmet, Mehmet Usta'nın şehrinin başkanlık seçimleri var der. Tamam. Oh, oh, oh. Da da da. Lan kesti diyor. Tamam şimdi geçti. Da da da. Anam. <laughs> Uy, atayım dedim ya. Tamam geçtik. Tatil. Tamam delik. Tamam, başlangıç seçimleri ne zaman olacak? Şimdi olacak, tamam. Başlangıç seçimlerine kim aday olacak? Ben olacağım. Bir de ben olacağım, tamam. Başkanlık seçimleri oluyor. Herkes gelsin. Ay, başkanlık seçimleri mi oluyor? Hemen değil. Bir kişi var daha vardı ya. Ya başkanlık seçimleri mi? Ben de değilim. Wait, ben ne arıyorum ya? Tamam. Bana oy verenler. Ben. Ben. Ee, yok. Ben. Ben. Ben.
Bana oy verenler. Ben, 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 ben. Kaç ise? bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Nasıl? Nasıl? Tamam, yeni baştan. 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 Baştan ne kelime geçiyorum. Ya. Yeni baştan. Yeni baştan. Hani gidiyor. Yeni, yeni baştan. Ben nasıl olacak ya? Allah Allah. Tamam, ben buna bir yer bulalım. Civciv. Sen, kaplumbağa ve diğer iki aslan dedin. Sen de buranın güvenliği için şey yap. Tamam. Tamam, dilin diyor. Evet. Ben de gideyim. Oh. Tamam. <laughs> Tamam dedim. Dedik. Dedik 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 dedik. Tamam. Yok, bir kişi kalmadı. Gidiyoruz, gidiyoruz. Kaplumbağa indi. İn. Tamam. Burada bir aslan indi. Yok, bir aslan inmedi. Zaten kaplumbağa değil değil, ona kimse bulaşmaz. Vay. Tamam. Tamam, biz burada duruyuz. Tamam, ben de evime gideyim. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı da. Görüşürüz.